Geldiniz. E, e, zaten Titan Melon'un upgrade'i sizin yüzünüzden çöpe gitti. Baştan daha sağlam bir e, yine aynı upgrade ama daha sağlam upgrade yapacağız. O zaman biz Titan şeyi ona göre yapalım. Öl, öl, öl artık. Öl, öl artık. Yanalarımı yormuyorum. Öl artık. Öl, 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 öl. Yeter artık. Bıktık sen sizden. Ölün, ölün, ölün. Yetmedi mi? Öl, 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 öl. Heh. Yeter artık. Yetmez dur. Öl artık. Gigavirus gerçek miymiş? Öl bakalım. Olamaz, kaçırdım. Sizden bıktığımız gibi sizi de öyle katledeceğiz. Bunu bil. Ah, çık. Ama silahımı düşürdüm. Sabunum düştü. Sabunun değil silahın düştü ve silahın senin korumanda. Yeter artık. Ah. Üçümüzü birden öldüremezsin ki dostum. Siz öyle zannedin. Ah. Öyle bir öldürürüm ki. Adam kafasıyla adam öldürdü. Nasıl öldürmez? Evet, melonlar artık böyle bir öfkeye sahip. Hey dostum, hey dostum bu öfke ne be? Ha, kornlar yüzü, pumpkinler yüzü, bölmüyorlar, bölmüyorlar, ağlayamıyorum. Anladın, anladın mı, anladın mı? Oğlum acını bende. Ama başka nerede dökeceğim ha? Eyvallah acını dökme, acımı dökmeme izin verdiğin için. Aa, ay. Biraz abarttım. Değil mi? Abartıyorum değil mi? Evet abarttı da sen ve ben de ikimiz öldük. Çok abarttı gerçekten. Arkadaşlar video kaydı kesilmiş. Bunu falan öldür sinirden. Yeter artık. Ee, abi e, dur bir dakika arkadaşlar. Neydi? Asa. E, e, o değil de dur pardon arkadaşlar. E, e, o değil de abi e, biz bu sinirle bunları nasıl öldüreceğiz bilmiyorum ki.
Dur, Tastro. Das. Yok, bu değil. Das. Bekleyin. Skibidi oy oy. Abi dikkat. Skibidi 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 skibidi. Hey, şunu şey yapalım da. Oğlum ben süper baba Pio otuz birim. Beni mi öldüremeyeceksin? Beni mi öldüreceksin sen? Ben demiştim zaten süper baba Pio otuz bir pro. İşte daha ne kadar pro olduğumu nasıl açıklayayım? Ben gerçek proyum, bunu bil. Evet, gerçekten proymuş. <laughs> Gerçekten bu kadar basit olduğunuza inanamıyorum. Yıldızları geri... Bak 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 bak. Ee, şimdi ise ne zamanı? Yıldızlar. Ee, pardon arkadaşlar, yeni robotu da şey yapmış oldum böylece. Yıldızları geri ver. Yıldız ee, arkadaşlar pardon. Yıldızları geri ver diyorum sana, yeter artık, yıldızlarımızı geri verin. Yıldız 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 yıldız. Ama şunu bilin ki yıldızlarımızı geri verene kadar susmayacağız. He, seni yakacağım bro. Hiç boşa uğraşma, yanacaksın. Hiç boşa uğraşma. Biz robotlar artık upgrade olduk. Yanacaksınız. Yan artık, yan. Yeleğim ısındı, sen ısınmadın. Diğer mallar da yansın. Bu bana gerçekten işte değil mi? Hayır, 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 hayır. Ölmeyeceğim. Şu an ölemem. Zınk. Yeleğim de senin yüzünden gitti artık. Upgrade'im de gitti. Şuna bak. Upgrade'imi bozdun hatta, yeter ya. Bir de bu büyük robot. Daha küçük robotun upgrade'ini yapmadım.
Ama yeni bir robot türü. İşte bu. Dıdıdım. Oğlum bu ne lan? Abi. Habibi, come to Dubai'yi öğrenmiş miydin? Keser misin sen kendini? La oğlum nasıl ölmüyorsun lan sen? Ölüyorum abi ama sen beceremiyorsun. Boom. İşte bu. Gastro. Detektif bunun ismini Dastro yapmayı unuttum. Ben bunun ismini ilk önce Dastro koymuştum. Bir e, Berkan. Bu arada işte bu seriyi Berkan Oğlum bunların bana işleyeceğini mi zannediyorsun lan? E, oğlum hakikaten sadece geri, geri tepmeye yarıyor bunu. Geri teptiriyor. Hiçbir şey yaramıyor başka. Boink. İşte bunun tadına bak. Bunun tadına bakmaya hazırlan ben. Gastro Cloud Toilet. Ha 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 ha. O sırada e, on, onu şu anlık yenebilecek sadece bir robot var. O da Mega Mac. Tamam mı? Boom. Mega Mac. Mega Mac şey robot. Ölümün eşiğine geldim. Tüm titanlardan daha büyüğüm hatta. Şuna bak. E, e, hatta ben bir robot titanıyım, bunu bil. Oğlum ben bunu nasıl yeneyim lan? Yeneceksin beni işte bir şekilde, yoksa ölmeyi mi tercih ediyorsun? Ben bir robot titanıyım. Biliyorsun ne savaş ya ölüm. Çünkü siz bir tomatosunuz abi. Ee, siz e, me, me, Melon'un tarafında değildiniz, Pumpkin'in. Bir de e, siz de farklı takımdasınız ya, o yüzden öldürmek zorundayız. Evet. Mükemmel bir savaş. Absolute ama. Ama benden küçük robot yapmışlar lan. Bu ne lan, o nasıl bir yumruktur? Cat yapmaya geliyorum. Adam hiçbir şey hiç işlemiyor ki. Sadece ufacık bir çizik verdim, o kadar.
Bunun tadına arkadaşlar. He, bunun tadı. Oğlum hiçbir şey olmuyor lan o zaman. Bunun tadına bak. Evet, bana hiçbir şey olmaz. Anladınız mı? Neden hep ben en güçlülerdenim? Ha ha ha. Esmer'i çok severiz. Ha ha ha. Senden büyüğüm ben. Işınlanmıyorum. Bir robotların insan beyni yoktur. Bizi etkileyemezsiniz. Ne? Doğru diyor. Doğru diyorsun. Unutmuşum. He, Apple suyu yaptım seni. Apple suyu nasıl yapılır? Videosu çekiyoruz. Birazcık da korum suyu yapayım. Apple suyuna. Ama bu arada duruyor mu lan? Hayır. Ya doğru onun, onun şuradan. Ya, çok fazla hasar almadım ya. Ben bir robot olarak şahsi görüşümle az hasar aldım. Bir de ben normal. Bak. Ah. Birkaç parçam dökülmedi değil. O sırada tüm parçaları. Tüm parçalarına bakın. İşte birkaç parçası döküldü. Ana na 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 na. Gugu gaga oluyor. Gugu gaga. Gugu gaga. Na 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 na. Alt tarafı birkaç yeri ya. En fazla ne olabilir ki? Ama yeni bir ırk gelmişti. Dragon Fruit'ler. Biz yeni Dragon Fruit ırkıyız. Bizi bilme, bizi bilmen artık cahil değil. Çünkü biz en güçlü alyan. Çünkü biz artık en güçlü ırkız. Bunu bilin. Lan ben bilmiyordum lan. Bir de ben yaralandım. Ne yapacağım?
Kendimi kendimi öldürdüm ama buna değdi diyebiliriz. Düt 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 düt. Bunun büyük versiyonun üç tane hali var, tamam mı? Ee, e, bu e, bu aynı Clockman'lerdeki gibi zamanı yönetebiliyor. Bu normal, bu da silahlı. Bir tane normal Dragon Fruit var. Sonra bir de em, Dragon Fruit versiyon bir var. Sonra bir de Dragon Fruit kadın var. Ya çekil ya şapşal çekil amına koyacağım bak. Karım benim amma koydu, o benim karım değil ki. Ne? Senin karın benim, benim de karım değil. Çekilin dedim size şapşallar, çekilseydiniz. Bir tanemiz öldü bile. Evet böyle ırk. Kafamdakini çıkarınca keltoş olduğumu gördüler. O yüzden şapka takıyorsun değil mi lan keltoş? Evet arkadaşlar böyle bir ırk. Bunlar da. Dur bir dakika lan, bu olaylar base'in içinde geçmiş. Birazcık şöyle ana hikayemizin olduğu yerlere geçecek. Ay Dragon Fruit. Siz yeni ırksınız ya, bizi de kurtardınız ya. O robotun elinden. Evet. Ne var? Aa bak sizi buldum, yiyebilir miyim? Hayır yeme. Resmi olarak bizden sayılmazsın. Ay, o diyemedi bir. Çünkü ben çarptırdım. Biz Dragon Fruit'ler ejderha meyvelerini kontrol edebiliyoruz. Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı? Bir daha onu yemeye çalışma. Ne, o dur Dragon Fruit'lerden. Hayır ya, biz biraz agresif bir kız. Anladım. Yani mesela şöyle. Amına koyayım Dragon Fruit. Evet. Amına koyayım. Giant. Ve ve e, e, büyük ama küçük melon upgrade aldı. E, e, hem büyük hem küçük melon upgrade almıştı. Yeni upgrade'lerinde yakma özelliği, kaslı olması, e, mesela e, mesela e, büyüğü sadece ufak bir dokunuşla kanatabilmesi gösterilecektir şimdi.
Eli ufak. Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Eli ufak bir değecek şimdi. Eli ufak değecek. Oğlum, sadece eli ufak bir değdi bakın. Bakın oğlum, bakın. Şöyle şuna sadece ufak bir değdiriyoruz. Ufak değdirmesinde bile ölüyor. Amına koyayım senin gibi upgrade. Bir de zor yaralanıyor. Ama biz yaralamayı başardık.